Biz başladık, istediğiniz zaman girebilirsiniz.
Tamam.
Tamam yavrum, hadi bakalım.
Şu an kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ben buraya nasıl geldim? Niçin geldim? Mehmet Ali niye güldüğünü açıklayabilir misin? Bana niye güldüğünü açıkla.
Nasıl <laughs> nasıl geldin onu düşünüyordum abi.
Bayağı yürüdüm geldim. Ciddi bir ciddi bir iş yapmaya çalışıyoruz, tamam mı?
Evet.
Yani bu suratındaki aptal sırıtma ifadesini kes. Bu arkadaşla benim bir şey tartışmam normal şartlar altında abesle iştigal. Yani anlatabiliyor muyum? O elini indir.
Şuna bak ya.
Kara Murat mı Rambo mu? Kim kimi alır?
Hmm. Rambo alır ya.
Rambo alır.
Ra- Rambo her türlü alır. Abi bir, abi bir kere bak şimdi.
Kara Murat her türlü alır kardeşim.
Rambo dediğin zaman Rambo bıçağı diye özel bir bıçak üretmişler. Bak bak ne kadar hani insanlara şey yapmış ki. Rambo bir kere bıçağın arkasını bir açıyorsun.
Abi
Tamam mı? Hani can kurtarabileceğin her şey var. Adam çok tesisatlı bir adam yani.
okey. Cüneyt Arkın'ın da atı var.
Ka Kara,
Atının heybesi var. Her türlü eşya orada var. Baktığın zaman. Yani bu bu şey yaptı yani Cüneyt Arkın derken Kara Murat'la özdeşleştiği için Cüneyt Arkın diyorum.
Kara Murat'ın da.
Arkamda Cüneyt Arkın posteri olduğu için.
<laughs>
Azıcık e, şey yapın lütfen. Algılarınız açık olsun.
Tabii ki tabii ki evet.
Kara Murat dediğin adam kim?
Fatih'in fedaisi.
Fatih'in fedaisi. Yani bu adam da profesyonel asker.
Evet yani biliyoruz tabii ki.
Rambo'dan bir e, şeyi yok. Aşağı kalır bir yanı yok. Dönemin en iyi ordusunun en iyi askerlerinden birinden bahsediyoruz.
Rambo ne? <laughs> Dönemin dönem dönemin en iyi şeyin ordusu demeyeyim de artık ona yani.
Rambo bence de en iyi teçhizatlı diyebilirsin ama en iyi ordu
E, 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 en iyi özel timi de diyebilirsin yani. Gerçi tek başına da hareket ediyor ama adam tek başına bak tek başına tamam mı?
evet.
Yani ormanın içinde hayatta kalıyor bilmem kaç ay. Ondan sonra gidip bir yerlere saldırıyor, oraları fethediyor, alıyor yani. Rambo dediğin adam.
Tek başına.
Tabii bak bayağı uçaktan, uçak diyorum ya, helikopterden helikoptere atlıyor.
Sen bunu helikopterden helikoptere atlıyor.
Atlıyor. Uçaktan uçağa hatta atlamıştı.
Ve sen buna man- sen bunu mantıklı buluyorsun.
Evet.
Helikopterden helikoptere sen bunu mantıklı buluyorsun.
Ya <laughs> Kara Murat ne yapıyor? Kara Murat ne yapıyor? O, o da yukarıdan şey atlıyor.
Ne yapıyor kardeşim?
Atların üstüne. Ama bu mantıklı mı yani? Bu mantık çerçevesine sığdıracak mıyız illa?
Kardeşim eğer sen diyorsan ki Rambo helikopterden helikoptere atlar, Kara Murat az bile yapmış.
Bak şimdi Kara Murat'ı tek takdir ettiğim yerisinden neresidir biliyor musun?
Hı.
Dört ok var ya. Hani o bir, bir anda dört oka atıp böyle dört tane adamı gözünden vurma.
Evet.
Hani bak dört tane adam vurursun. <laughs> Ama dört tane adamı gözünden vurmak. Bak o konuda takdir ediyorum ama yine de Rambo'nun hadi diyelim kolu bacağı eder de yani. O kadar. Anca.
Bir de, bir de kolu bacağı eder.
An tabii canım anca yani. Abi.
Amerikan emperyalizmine kapılmış bir e, insan görüyorum karşımda.
<laughs>
Bu çok üzücü ya.
Birebir de kapışacaklar ya. Rambo daha kuvvetli bir adam.
Acaba.
Tabii ki.
Nereden? Bununla, bu kanıya nereden varıyoruz?
Abi bir kere göz var nizam var abi, görüyorsun. Rambo'nun kaslarına bak, şeylerine bak, böyle boğum boğum bilmem ne. Kara Murat'a bak. İncecik belinde kuşak. Dolaşıyor yani.
Neyse.
Anca takla atarak
Adam o, adam o kadar güveniyor kendine yani. <laughs> Belindeki kuşak diyor ki benim belimdeki kuşak bunun her şeyine yeter.
dövüştürelim. Nasıl yapacağız onu da yani. Bir...
Ya beni kimle aynı yere koydunuz? Neler tartıştırıyorsunuz? Ben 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 ara istiyorum abi. Ben böyle ben bu adamla
Şuna bak ya. Şuna bak ya. Böyle şey mi olur?